Tadına bakıp devam edeceğim güya ama önce pişmesi gerekiyor. Daha pişmedi bence. Göz göz. İki tavaya koydum. Yakmadan inşallah yaparım. Çek, bu yanda çek, tabakla çek, tepside çek. İşi bitenleri suyun altına koy, çaydanlığı da ocağın üstüne koy. Tamam anneciğim.
Hı hı.
Aa, güzel görünüyorlar mı? İştah açıcılar. Hiç lüzumu yok iştah açmaya ama. Evet. Anam babam usulü. Arkadaşlar günaydın. Kıbrıs'tan merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün artık patlıcanlarımın toplanma hali gelmiş. Yine pencereyi kapatmadan bir güne başlayacaktık. Kapatsak evden ayrılmadan iyi olur. Okula gidip Meral'in bölümünü değiştireceğiz bugün. Eğer bir sıkıntı çıkmazsa hocalarımız uygun görürse diye. Meral içeride oturuyor. Ha. Anahtar değişimi. Ders mi yapın annem?
Çünkü çalışkan bir öğrenci olmalıyız.
Evet annem, inanamadım. Ders çalışıyordu. Çalışıyor muydu? Acemi acemi. Evet arkadaşlar, Meral'i aldık, okula geldik.
<laughs>
Yeniden bir hale başlıyoruz. Bu defa T M'yi seçiyoruz. Değil mi annem? Oo. Siyah maskeni sevsinler. Abi ne hiç yakışmadı sana.
Teşekkür ederim.
Bence yani.
<laughs> Ama bu adamı hiç sevmedim. Zaten sevmezdim. Çok gelir sanki.
Ne işe yarıyoruz biz? Yani buraya mı girmemiz gerek?
Okuluma.
Burak öğretmenler için park yeri değil mi? Ha?
Ben hoca zannettim ya. Gerildim. <laughs> Gerildim tabii. Bengi Hoca.
Özür dile.
<laughs> Özür dilerim. Videoda da şu an.
Evet arkadaşlar. Yine geldik. Yine Meral'in okulunun bölümünü değişmeye geldik. Yılda iki defa, yılda bir defa. Yine içinde. Göbek içinde. En son çekeriz Meral. Çok istiyorsan.
Evet.
Okulda fotoğrafımı çek diye tutturdu.
Çok heyecanlıyım çünkü okula gireceğim ya.
Size de okulunu çek. Bugün okullu olduk.
İçeri giremiyoruz.
Niye?
Bu kadar.
Uçaktan korkan ben. Son neyimiz kaldı? Tutumuz. İnce ve narin salatamız. Büyük başarı gösterdik. Bugün yağdan bir kilo verdik. Hep bu salataların sayesinde. Hep benim sayemde. Farkında mısın? Niye bu büyük bıçağı aldıysam korkuyorum bundan. Bu seyahate mi gelince? Hı?
Yok.
Niye? Bugün pazartesi öğle molası var. Sonra dersler devam edecek.
Yok.
Niye?
Bu kadar.
Kış.
Öğlen, öğlenler yok.
Kış mesaisine girildi bugün.
Ama yok.
İyi.
Bizim yaz kış değil. Yani pazartesi varsa vardır.
Yo, ilkokulda belli bir dönemden sonra başlıyordu.
Böyle küçük küçük kesip kızartarak bir yemek istiyorum. Böyle üç tane bahçeden topladığım patlıcanımı tuzlu suya koydum. Bunları da yağda kızartacağım. Geçen en son kızartma yapmıştım. O yağ tenceresini kaldırmak için. Çünkü başka kızartma yapmayacağım. Bugün bunu yapacağım. Bunlar da bahçeden topladığım biberlerim. Tabii tatlı biberlerim. Bir tane soğan, bir tane de patates koyacağım şimdi bu yemeğimin içine. Bir patates, en küçüğü buydu ne yazık ki. Soğan da koyacağım, sarımsak da koyacağım. Bir de difrizimde böyle burada. Difrizimde böyle yüz gramdan fazla ama kavrulmuş olarak etim var. İçinde hatta biber de vardı. Ama kızım iki kere yedi, üçüncüye yediremeyeceğimi anlayınca ilk yaptığımda bir kere yedi. Bunun yarısını bir kere kedilerle yedi. Ben de dedim yemeğin içine koyayım. Onu çöpe dökecek değilim. Kendisi de ister yer, isterse de yemez. Bir tane hamburgerim var. İsterse onu salatayla tüketir. Zaten salata yemesi lazım. Sebze yemeği de yiyebilir ama yerse. Yemezse zorlama yok. Alternatif var. Zorlama yok. Evet. Şimdi.
Domates çok yedik diye mi bilmiyorum. Biraz uzaklaştım. Bu yemeğe domates koymasam nasıl olur diye düşünmeye başladım ben şimdi.
Şimdi tekrar ekleyeceğim patatesi. Kızartmadan evvel. Bayağı bir çıktı. Nişastasını yıkansın diye. Şimdi kızartacağım bunu, kararmasını istemem. Evet. Şimdi bunu da yıkayayım.
Kızım da babaannesi gibi büyük soğan yemediği için hem küçük doğruyorum hem minik minik kesiyorum.
Şöyle. Şöyle.
Tam kıvamında ısınmış. Patlıcanla biberleri de beraber pişirmeyi düşünüyorum. Az onlar çünkü. Evet.
Soğanımız ve salçamı kavurdum. Etler az değil dediğim gibi. Yemek de çok değil zaten. Buradaki ocağımı da söndürdüm. Çünkü patlıcanlarım da pişmek üzere. Domates koymayı düşünmüyorum.
Yaz yemeği olacak. Ben yaz yemeği domates olmaz zaten diyeceksiniz de. Niye domates? Ben uzak duruyorum. Domatesden hoşlanmıyorum bu arada.
Bu arada ben bugün, bugün de domatessiz yemek olsun. Böyle domatessiz yemek mi olur? Domatesim yok. Taze domatesim var, konservem var, dipfrize domatesim var. Ama şu an bunu domatesli yemek istemiyorum. Hı. Zaten daha önce et pişirdim dediğim do-, domatesle, biberle, soğanla yapmıştım. Patlıcanın tuzuna bakmam lazım aslında. Tuzlu suda kaldığı için. Tuz oranı yerinde gibi aslında. Etin de tuzu var. Ama patates tuzu çeker diye. Evet. Tuzun da lezzeti biraz eksik. Tuz tadı eksik. Böyle bir kaynasın. Ocağımın da altını açayım. Kaynayacak dereceye getireyim. Evet, pişebilir artık.